Iğdır'ın Melekli beldesindeyiz şu anda. ATA OCAĞI şu anda geldiğimiz ve ziyaret ettiğimiz yer. Çok ilginç bir mekan. Keşke herkes kültürüne bu şekilde sahip çıkabilse, sergilese, yarınlara aktarabilse. Bu aynı zamanda bizim her insanın bir toplumsal sorumluluğu. Teşekkür ediyoruz sevgili Coşkun arkadaşımıza. Ben Faruk Akbaş, fotoğrafçıyım. Türkiye ve ülkemizin ve dünyada çeşitli çektiğim fotoğraflardan kitaplar oluşturdum. Fotoğraf albümleri oluşturdum. Buraya da yine bir proje için geldik Iğdır'a. Sevgili Coşkun arkadaşımız bize bu konuda yardımcı oluyor sağ olsun. Projemizin bir parçası da Iğdır'da geçecek. Bugün itibaren çekimlere başlıyoruz. Çok şanslıyız böyle güzel bir beldeye geldiğimiz için.
Tamam.
Oldu mu?